Mustafa Öztürk ün “Kur'an'da Kölelik de Kadın Dövme de El Kesme de Vardır; Çözümü Tarihselciliktir” başlıklı videosundaki iddialarına verdiğim cevaplar Mustafa Öztürk evrenselci olarak sınıflandırdığı müslümanların hepsini aynı kefeye koyarak konuşmasının başında kitleleri yanlış yönlendirmektedir. Öztürk'e göre evrenselciler Kur'an'daki her hükmün uygulanacağı ortamın oluşmasını istemekte, böylece kadınların dövülmesi, çok eşlilik gibi konularda yanlış tutum benimsemektedirler. Öztürk'ün sözünü ettiği evrenselcilik, onun tanımlamasını doğru kabul edecek olursak inkarcılara karşı savaşmayı emreden ayetlerden dolayı günümüzde gayrimüslimlerin öldürülmesini de gerektirmektedir. Aklı selim olan her Müslüman bu türden bir düşüncenin yanlışlığını fark edecektir. Öztürk'ün evrenselcilik olarak tanımladığı dünya görüşü Kur'an ayetleriyle bildirilen ve bütün insanlığı ilgilendiren her emir ve yasağın kıyamete kadar geçerli olduğunu savunarak tarihselcilik yanılgısından ayrılır. Bu bağlamda namaz, oruç, zekat nasıl farzsa cihad da Müslümanlara farzdır. Ama bu düşünceyi benimseyen Müslümanlar H.Z. Peygamber döneminde müşriklere karşı yapılan savaşların cihadın yalnızca bir çeşidi (kıtal) olduğunu ve günümüzde ancak belirli şartlarda yapılabileceğini, cihadın temel hedefinin İslam'ın mesajının insanlara ulaştırılması ve dinin yalnızca Allah'ın olması Bakara, 193 n, içerdiğinin bilincindedirler. Cihadın yalnızca cephede kafirlerle fiziki olarak harp etmek olmadığını bilmeyenler için, Cihad, İslam Ansiklopedisi, https://islamansiklopedisi.org.tr/cihad sağ parantez. Benzer bir şekilde evrenselciler kölelerle ilgili Kur'an ayetlerinin de 7. Arap toplumunda yerleşmiş olan kölelik sisteminin neden olduğu sorunları çözmeye matuf olduğunun farkındadırlar. Yani bu tür ayetlerden dolayı ideal toplum düzeninde köleliğin de olması gerektiğini savunmanın doğru olmadığını bilirler. Öztürk'ün bu konuşmadaki diğer yanılgıları, yanlışları, kölelikle ilgili ayetlerden bahsederken tartışmalı konulara yer vermesi, içinizden mümin ve hür kadınlarla evlenmeye gücü yetmeyen kimse, ellerinizin altında bulunan mümin cariye kızlarınızdan alabilir. Allah sizin imanınızı daha iyi bilmektedir. Birbirinizden türeyip gelmektesiniz. Öyleyse iffetli yaşamaları, zina etmemeleri, gizli dost tutmamaları şartıyla ve ailelerinin de izniyle onları nikahlayın, mehirlerini de adete uygun olarak verin. Evlendikten sonra bir fuhuş yaparlarsa onlara, hür kadınların cezasının yarısı gerekir. Bu, cariye ile evlenmek, içinizden günaha düşmekten korkanlar içindir, sabretmeniz ise sizin için daha hayırlıdır. Allah çok bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Nisa 25 Bu ayetin Diyanet tefsirindeki açıklaması, köle ve cariyelerin sahiplerinin bu sahipliği, insan dışındaki malların sahipliği gibi değildir, aile büyüklerinin diğerlerine sahipliği gibidir, köle ve cariyeler de aile fertlerinden sayılır.
Cahiliye devrinde köle ve cariyeye insan nazarıyla bakılmadığı için İslam'dan sonra da bunlarla evlenme konusunda isteksiz davranılacağı göz önüne alınmış, feteyat genç kızlar ailelerinin EHL izni ile birbirinizden türeyip gelmektesiniz, hepiniz aynı köktensiniz gibi ifadelerle bu telakkinin kırılması istenmiştir. Cariyeler için Allah Teala'nın kitabında kullandığı bu üç vasıf, yalnızca o devir için değil, son yıllara kadar kölelere hayvan muamelesinin yapıldığı bütün zamanlar için bir inkılaptır ve İslam'ın köleliği ortadan kaldırmak üzere attığı adımların ontolojik ve psikolojik altyapısını hazırlamaktadır. Evet, köle ve cariyeler de hür olanlar gibi insan çocuklarıdır, hepsi insanlıkta birbirine eşit olan insanlardan doğup meydana gelmişlerdir. Köle ve cariyelerin sahiplerinin bu sahipliği, insan dışındaki malların sahipliği gibi değildir, aile büyüklerinin diğerlerine sahipliği gibidir, köle ve cariyeler de aile fertlerinden sayılır. Ailenin kızları nasıl feteyat ise cariyeleri de öyle feteyattır, yani ailenin evlenme çağına gelmiş kızlarıdır. Cahiliye devrinde cariye sahipleri, bunları ücret karşılığında fuhuşe yapmak üzere kiralar ve üzerlerinden para kazanırlardı. Ayet bu çirkin ve insanlık dışı adeti de ortadan kaldırmış, cariyelerle evlenmenin namuslu, ciddi ve hukuki bir evlenme olmasını istemiştir. https://kuran.diyanet.gov.tr/tefsir/nis%c3%a2-suresi/518/25-ayet-tefsiri Öztürk'ün çok eşlilikle ilgili çarpıtma içeren sözler sarf etmesi. Öztürk konuyla ilgili çarpıtıcı örnekler vererek her evrenselcinin çok eşliliği savunduğunu ima etmektedir. Halbuki ilgili ayette adaletten ayrılmamak için tek kadınla evliliğin daha hayırlı olduğu bildirilmiştir. Yetimlerin hakkına riayet edemeyeceğinizden korkarsanız, beğendiğiniz kadınlardan ikişer, üçer, dörder nikahlayın. Haksızlık etmekten korkarsanız tek kadın veya mülkiyetinizde bulunan cariye ile yetinin, bu adaletten ayrılmamanız için en uygun olanıdır. Nisa 3 Benim açıklamam, ayette mümin erkeklerin 3, hatta 4 kadınla bile evlenmelerine İslam'ın izin vermesine rağmen, yalnızca bir kadınla evlilik gerçekleştirilmesinin teşvik edilmesinden şöyle çıkarımlar yapılabilir. 1. Sıradan bir erkeğin evlilikte birden fazla eşe her zaman hakkaniyetli davranması zordur. 2. Mümin erkeklerin evlilikle ilgili bu tür konularda helal de olsa şehvetlerini değil de adaleti öncelemeleri gerekmektedir. Öztürk'ün kadınların dövülmesiyle ilgili ayetten söz ederken yine konuyu çarpıtması Allah'ın insanlardan bir kısmını diğerlerine üstün kılmasına bağlı olarak ve mallarından harcama yapmaları sebebiyle erkekler kadınların yöneticisi ve koruyucusudurlar.
Saliha kadınlar Allah'a itaatkardırlar. Allah'ın korumasına uygun olarak kimsenin görmediği durumlarda da kendilerini korurlar. Evlilik hukukuna baş kaldırmasından endişe ettiğiniz kadınlara öğüt verin, onları yataklarda yalnız bırakın ve onları dövün. Eğer size itaat ederlerse artık onların aleyhine başka bir yol aramayın, çünkü Allah yücedir, büyüktür. Nisa 34. Bu ayet mümin erkeklere istedikleri zaman eşlerini dövme hakkını vermeyip bu davranışa yalnızca belirli durumlarda başvurulması gerektiğini bildirmektedir. Yani Kur'an'da böyle bir ayete istinaden Allah'ın hükmü yerine gelsin diye kadınları dövmenin saçmalığı ortadadır. H.Z. Muhammed'in Zeynep bin Kahşe ile evliliği hakkında Öztürk'ün yalan yanlış bilgilerden söz etmesi bu konuda Öztürk'ün belirtmediği ve çok önemli olan gerçek, H.Z. Muhammed'in bu evliliği Allah'ın emri üzerine gerçekleştirmesidir. Hem hatırla o vakti ki o kendisine Allahu Teala'nın nimet verdiği ve senin de ikramda bulunduğun kimseye, hanımını kendine sıkı tut ve Allah'tan kork diyordun da nefsinde Allahu Teala'nın açacağı şeyi gizliyordun. İnsanlardan çekiniyordun. Halbuki Allahu Teala kendisini saymana daha layıktı. Sonra Zeyd o kadından ilişiğini kestiği zaman, biz onu sana eş yaptık ki, oğulluklarının ilişkilerini kestikleri hanımlarını nikahlamada müminlere bir darlık olmasın. Allahu Teala'nın emri de yerine getirilmiştir. Ahzab 37. Bu evlilikle ilgili benim açıklamam, H.Z. Muhammed'in en fazla eleştirilen evliliklerinden birisi Zeynep bin Kahşe ile gerçekleştirdiği evliliktir. H.Z. Zeynep, bu evlilikten önce H.Z. Muhammed'in evlatlığı olan H.Z. Zeyd'le evliydi. H.Z. Muhammed'in isteği üzerine gerçekleşen bu evlilik, H.Z. Zeyd'in eşini kendisine denk bulmaması nedeniyle ancak bir yıl kadar sürdü. H.Z. Zeyd evliliğin birinci yılı sonunda H.Z. Peygamberin yanına gelerek eşinden ayrılmak istediğini bildirdi. Bu duruma üzülen H.Z. Muhammed ona eşini boşamamasını önerdiyse de H.Z. Zeyd bu görüşmeden kısa bir süre sonra eşinden ayrıldı. H.Z. Zeynep'in boşandıktan sonra beklemesi gereken süre dolduktan sonra H.Z. Muhammed'e vahiy indirilerek onunla evlenmesi emredildi. Bu emrin hikmetinin cahiliye döneminde prim yapan bir insanın kendi evlatlığının hanımıyla evlenemeyeceği düşüncesini ortadan kaldırmak olduğu aşikardır. Cahiliye döneminde günah sayılan bu tür evliliğin müminler için bir sakıncası olmadığı konuyla ilgili şu ayette bildirilmiştir. Yukarıdaki ayette belirtilen H.Z. Muhammed'in H.Z. Zeyd'e H.Z. Zeynep'ten boşanmamasını öğütlerken onunla evlilikle ilgili kendi nefsinde gizlediği şey dolayısıyla insanlardan çekinmesi, bazı çevreler tarafından ya yanlış yorumlanmış ya da çarpıtılmıştır. Örneğin, söz konusu ifadeye atıfta bulunarak H.Z. Muhammed'in, halasının kızı olan ve evlatlığıyla bizzat kendisinin evlendirdiği H.Z.
Zeynep'e aşık olduğunu iddia edenler olmuştur. Halbuki yukarıdaki ayetteki söz konusu ifadeden anlaşılması gereken, H.Z. Muhammed'in evlatlığının eşiyle evleneceğinin kendisine önceden bildirilmiş olmasıdır.